Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün browni kurabiye tarifi paylaştım. Kurabiye yaptıktan sonra e, ortasına çikolata koydum. Damla çikolata ve çikolata eridi. Çok güzel, yumuşacık browni tadında bir kurabiye oldu. E, sonra şerbet yapıp Hindistan cevizine batırdım. Çok güzel oldu, çok lezzetli. Tarifi tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Kurabiye yapmak için yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin kullanacağız. Yumuşak olsun. Hemen üzerine bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta, üç yemek kaşığı kakao, küçük bir pakette ilave edebilirsiniz. bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu. Şimdi bunları bir karıştıracağım. Daha sonra unu ilave edeceğim. Artık unu ilave edelim. Hamurum oldu. Ee, şöyle üç su bardağına yakın un kullandım. Şu kadar arttı. Bir yemek kaşığı kadar. iki buçuk su bardağından sonrasını siz de kontrollü ilave edebilirsiniz. Bakın şöyle yumuşak bir hamur yaptık. Artık şekil verelim. Hamurumdan yumurta sarısı büyüklüğünde parça aldım. Şöyle yuvarlıyorum. Elimle hafif bastırıyorum. Damla çikolatam var. Arası için bunu kullanacağım. Şöyle sekiz on tane ya da bir çay kaşığı kadar koyuyorum ve kapatıyorum. Yuvarlayalım. Şeklimiz bu. Kurabiyelerimin şeklini verdim. otuz tane çıktı verdiğim ölçüyle. Şimdi yüz seksen derece fırına koyacağım. yirmi ile yirmi beş dakika arasında pişireceğim. Kurabiyemiz fırında pişerken biz çıkardığımızda bir şerbete batıracağız. Onu hazırlayacağız. Bir su bardağı toz şeker aldım kabıma. Hemen üzerine bir su, bir su bardağı su ilave ediyorum. Suyum sıcaktı. Kaynatmayacağız. Şekerin daha kolay erimesi için sıcak su kullandım. Yarım su bardağı da süt. Sütüm de ılıktı. Şeker eriyinceye kadar karıştıracağız ve kenara alacağız. Şerbetimiz bu kadar. Kurabiyeleri fırından çıkardım. Biraz soğudular. Ee, çok soğuk değil ama ılık. yirmi beş dakika tuttum ben fırınımda. Şimdi hazırladığım şerbeti atıyorum. Şöyle iki üç saniye tutup hemen tekrardan alıyorum. Buraya alıyoruz. Burada biraz şerbeti çeksin. Hindistan cevizine batıracağım. İsterseniz direkt Hindistan cevizine de batırabilirsiniz. Şöyle bir iki saniye orada dursun. Bakın hemen zaten çekiyor şerbeti.
Her tarafını batıralım. Şimdi şerbete batırıp batırıp buraya almaya karar verdim. Çünkü orası ıslanıyor. Tekrardan koyarsanız Hindistan cevizi üzerine çok yapışır. Şöyle hemen batıralım. Birkaç tane atabiliriz hatta. Bütün kurabiyeleri, e, önce şerbeti sonra Hindistan cevizini batırdım ve tarifimin sonuna geldim. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.